Ömrümden ömür iste kardeş, gel sana ömür vereyim. Gönül bahçemden sana sevgi deresiyim. İste de bütün dualarımı senin için dileyim. Saygıdeğer Emin Başkan, yaşamamamın sebebi sevgi çiçeklerim. Nazlı ceylana benzer. Beyaz gülün hayali hiç de gözünden düşmez. Viran bağlarda sensiz bülbüller ötmez. Maraşlı'nın sana olan bu sevdası bitmez. Yüzyılların milli gururu Sayın Zeynel Abidin Beyazgül. Adım adım seçime doğru gidiyorsun. Açılmaz zorlukları sen hep anında açarsın. İş bilmez, beceriksiz o kalleş yüzlü insanlara çok da fena kızarsın. Ne olursun yaşama küsüp de yürüdüğün yolda asla geri dönme. Urfaların Kasımpaşası Mehmet Kasım Gülpınar.